Selamünaleyküm.
Aleykümselam Ercüm.
Sen oynadık mı daha önce?
Hatırlayamadım.
Ben ismini hatırladım da.
Ha, olabilir, doğrudur.
Aynen.
Arkadaşın varsa davet et, hemen başlayalım.
Tamam, sana davet istersen başlayalım. Hoş geldin Kerpeten.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Ali abi.
Az önce bir oynamışım var ya.
Şimdi de oyna inşallah.
Sana yemin ederim. 1v4 attım. Hem de böyle bir kere de değil abi. Böyle 4-5 kere. Tokatladım herkesi.
Helal olsun be.
Aslan kardeşim.
Paylaşacağım her yerde amına koyayım. Orospu reziller.
Orospu reziller.
<laughs> Beyler biriniz eklesenize beni. Arkadaş mısınız? Leo. Beyler.
Efendim.
Arkadaş mısınız?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ercüment'le değiliz ama Güner'i kardeşim.
Eyvallah başkan. Teşekkür ederim bu güzel cümlelerin için baba. Eksik varsa çağırayım adam.
Olur, olur.
Çağır bir kişi daha Güner'i.
Dur bakalım. Emin.
Güner.
Buyur başkan.
Steam hesabı kaç seviye senin?
Valla ben yeni seçkin aldım da bilmiyorum. Yani rütbe iki çizgi.
Ha.
Ben buna ne diyorsunuz siz bilmiyorum. Her rütbe 2 diyor.
Tamam.
Beğenmedim rütbemi.
Yok, <laughs> Yok, hile misin diye merak ettim de o yüzden sordum.
Ha yok baba yok. Hileciyi biz almayız ya.
Kanka hile olsa da söylemez zaten yani.
Yok, Seyfo bilir beni.
Yani bir adam hileyse söylemez.
Referansım Seyfo Kabadayı Seyfo baba.
Eyvallah.
O zaman tamam, sıkıntı yok. Kabadayı Seyfo'ysa başımın üstü yerim var.
Benim referansım o.
2 yıldır falan oynuyoruz herhalde.
Eyvallah.
1,5 yıldır veya.
Ben rahat benim bu Aga benim bu hesabım 2016'dan beri var.
Kim o?
Bakabilirsin istersen rozetlerime. Steam hesabım 2016'dan beri var.
Yani gidip de
Başlıyorum.
Başla başla.
Merhaba.
Mikrofon var mı Kaiser?
selamünaleyküm.
Merhaba, hoş geldin.
Kaiser'i ben de tanıyorum.
Aleykümselam.
Benim de arkadaşım.
Oğlum herkes birbirini tanıyor ya. Ama dur. Ha, tamam. Ne soracağım bu arada size? Niye öyle dedim biliyor musun kanki? Az önce bir tane arkadaş geldi de Yusuf diye. Böyle sen gibi aynı böyle şeyler vardı sol yukarısında.
Hı hı.
Ne diyorlardı ona?
Olabilir. Hileli miydi?
İşte ben de dedim ki kanki dedim hilenin sitesini ver de biz de girelim. Biz de kaydolalım dedim. Sonra güldü nereden anladın falan filan dedi.
Evet.
İşte dedim arkadaşım falan yapıyor onu dedi.
Evet.
Hileyi normalde arkadaşım yapıyor onu. Kendisi yapıyor.
Anladım.
Ben de onun hilesini kullanıyorsunuz dedim.
Beyler bu arada hileyi nereden alıyoruz? <laughs>
Valla ben de bilmiyorum. İstersen arkadaşın ismini vereyim sana. Al konuş onunla.
Olur. Maçtan sonra bakalım.
Hangi, kim dedi onu?
Ben. Ercüment.
Ercüment. Dur bakayım duruyor mu en son oynananlarda?
Hadi be.
O adam da bana hile dedi kendisi hile çıktı.
Ya kesin bak hile kullanacağım ama ban yemek istemiyorum.
Hatta ben %100 yer.
Belli. %100 yiyor musun? Paralı da yiyor musun? Paralı ban şeyde hilede.
Kanki benim 2400-500 hesabım vardı.
Ha.
Benim bekle anlatacağım. Gel.
Buradayım.
Normalde benim 2000 saatlik hesabım var.
Geldim.
Bir de 400 saatlik hesabım var.
Hı.
Abi normalde CS oynarken hile açmış tamam mı? Sonra onun gitmiş benim hesapta da oynamış bir elimine. Sonra benim hesap ban yedi 2000 saatlik. 400 saatlik ban hesap da ban yedi.
%100 yiyorsun yani.
%100 yiyorsun kanki.
%1000 hatta.
Hatta ben de bak şu an yeni hesabı kaydoldu. Normalde 2400 hesabım var toplam. Saatim var toplam.
Yemeyenler var gibi ama ya.
Ya Yemenler var aynen.
Çünkü hala çok var cheat yapan 5 senelik
Ya abi
Çok oynadık ya böyle.
hesaplar falan.
kanki bu şu an senin maç sistemi çok fena değişmiş. Bak sana öyle söyleyeyim. Ya tabii parayla yükleyip de çok para vermen lazım. Acayip para vermen.
Long yok.
Tünel var.
Tamam.
Bak mesela bu ile vurdum galiba.
İçeride var Kaiser.
Short. Birisi midde, haberiniz olsun, ses geldi. Bomba B'ye girdi. Hadi.
2
Bir kişi burada.
1 B'de. Bir tünel bir
Beyler bunlar niye hepsi bana? Nerede?
Bomba düştü.
Vurdum galiba iki tane bilmiyorum. İki mermi.
Tünel sende, burası bende.
Mid geliyor. Mid geliyor. Mor.
Tamam. Görmedi beni.
Kanka nasıl bir nişangah lan?
Kırmızı nokta var, sen görmüyorsun. Monitörümde var.
Ha.
Helal.
Güzel.
Benim monitörün ortasında şey var. Kırmızı nokta var.
Hı hı.
Monitöre özgü bir özellik. Yani onu sen göremiyorsun aslında.
Ha.
Sen AWP'yi de oradan kullanıyorsun değil mi Güner'i?
O yüzden öyle ben.
Ha, çakal.
Evet tabii AWP'yi de oradan kullanabilirim.
<laughs>
Tabii ki.
Biz çocukken yapıyorduk ya.
Yani denk gelirse oluyor.
Çocukken biz internet kafede ekranı oraya boyuyorduk.
Aynen.
Ekranı boyuyorduk.
Sakız falan yapıştırılırdı eskiden.
Ben de onu diyecektim.
Aynen aynen. He.
Ben de onu diyecektim. Turuncu da gitsin sakız yapıştırsın diyecektim.
Aynen öyle.
Abi yaşlar kaç beyler bu arada?
Güzel. Benimki 28.
Günleri seni biliyoruz.
Maşallah maşallah.
Hı. Baba senin kaçtı? Seninki vardı bir 30'un vardı.
32.
Hatırlıyorum evet.
Long var.
Long 2 ya da 3.
İki var. İşte abi.
Efsane pusu oldu ya.
Oo.
Güzel.
Mahvettiniz orayı.
Çok büyük pusu oldu ya. Ben kimseyi öldüremedim ama olsun.
Takım için oynuyor.
Aynen.
Long'tan güne.
<laughs>
Baba sizlerin yaşlar kaç?
Ben 38.
Benim 23.
Niye bu kadar büyüksünüz be?
Senin yaş kaç?
19.
Vay be.
Vay. Sen de bu yaşlara gelince oynarsın büyük ihtimal belki.
Lover var.
Takımın iki küçüğü.
Vallahi hiç sanmıyorum oynayacağım ya.
Biz de öyle derdik. Bak
Aynen öyle. Sonradan düşüyorum mecburiyetten.
belki
Of. Yardım.
sen bizi belki boş falan sanıyorsundur diye düşünüyorum.
Düşürdüm.
Hani
Bir saniye dur. Ne?
Mid'de adam haberin olsun.
Tamam geliyoruz.
Şeyde lower'da düştü bomba. Bir daha söylesene.
Sen belki bizi boş falan sanıyorsun. Mesela diyeyim ben avukatlık görevini yapıyorum. Tamam mı? Ama ona rağmen akşamları gelip oynuyorum. Yani bu bir şey ya.
Helal olsun be abi.
Sıkıntıdan gibi diyebilirsin. Kaçış gibi.
Aynen.
Yo, oyun oynamak güzel bir şey ya.
Saat 8'de evden işten eve geldim.
Aynen.
Konuşamıyorum bile bak yani.
Aynen.
Mid'den.
Ağam da şey mesela ben bildiğim abi sen de şey değil miydin ya?
Top mid.
Memurdun.
Evet, iş geç bitti, uzadı.
Evet.
Memurlarla, avukatlarla oynuyoruz vay be.
Ha.
Abi yürü git lower işte. İnsan. Ya şimdi çoğunlukla ben
Biz iki küçük insan.
Yani
paranın kontrolünü yapmak istiyorum da o yüzden yani çok oynayacağımı düşünmüyorum. Ama böyle şimdi bu yaşlarda şey düşünüyorum işte bayağı çok iyi oynamaya çalışıyorum ki bayağı da güzel oynuyorum zaten.
ya. Hı hı. Evet.
Güzel oynamaya devam edersem böyle canlı yayın açmaya devam ederim. Eğer kötü oynarsam da paranın kaynağı bulmaya çalışırım.
Sen şu an canlı yayında mısın?
Şu an canlı yayında değilim. Az önce kapattım. Yarım saat sonra geleceğim dedim.
Hmm.
Ben canlı yayındayım.
Onun yerine oyun girdim. Nerede?
Nerede canlı yayındasın sen?
Kick'te mi?
ThreePod diye kanalımız var ama biz yeni açtık kanalı. Şu an takipçimiz yok.
Evet.
Kerpeten senin kanal büyükse bize biraz destek atsana.
Yok be abi ya.
Kaç kişilik kanal?
B gelecekler haberiniz olsun.
Anasını satayım 1 ve oyunda 1 ve 3, 1 ve 4, 1 ve 5 atıyorum anasını.
B, B.
Kimse gelmiyor oyuna.
Biri mid kapıda.
Ben de o bak sal bana.
Mid.
Short.
Short.
Long'dan bir ses aldım ama gelecek mi bilmiyorum.
Short'ta.
Sanki mid birisi vardı ya.
Ya. Yok.
Aga dayanın geliyorum.
A'da biri, A'da biri. Sağ, sağ, sağ. Kurdu sağda.
A'ya mı kurduk? Tamam.
Hayır.
Son adam. 3 kişiyiz abi. Alırız. Hep 2 kişide de kit var.
Seyfo A'da.
Aga be öldüm.
Onu amına koyacağım şimdi.
Çok güzel attım bu arada mor.
Geber anasını öl. Tamam.
Benim AP alsan AP var benim orada.
Bende kit var. Sende de kit var. Başkan çöz.
Kutuların üstünde short kutuların üstünde bu AP'm var. Mor. Sen de o.
Ya tam bende AWP var, ben atarım sana.
Reis bana da bir AWP sıkar mısınız?
Nerede abi?
AWP'yi kim istiyor?
Buyur başkan. Bana bir P90 salla yeter.
Eyvallah.
AWP'yi attım yere.
Tamam.
Yok.
Ben P90'ımla iyiyim abi.
Long
P90'da attım.
Yok yok teşekkür ederim. Fazla bu. İade et. Aga bunu iade et. Bunu kimse almayacak. Tamam. Buraya sis atıyor, dikkat et geçerken.
short infosu var mı şu an elinizde?
Ben A'ya kurdu, B'ye kurdu sandım bombayı ya az önce.
Long'tayım şu an.
Turuncu dönme şansım. Hani dur ben bakayım 8'iniz oradasınız zaten.
Mid'de var birisi, haberiniz olsun.
Top mid bir.
Sis attı ya anasını. Çok güzel.
Bir tanesi gitti.
Short mu gir?
Short yapacaklar haberiniz olsun.
Long'u bırakmayın ama short yapacak diye.
Ben long'dayım.
Ha, tamam. Sıkıntı yok. Ne var sende? AP.
Short sakin şu anda.
Long'da birini düşürdüm.
Ya anası Bey tünelde birisi var ya.
Lower.
Ha siktir. Long'da düştüm beyler. İsa düşürdü ama canı az.
Bir şey info ver ha. Oğlum vuramadım lan. Vay ananı avradını.
Hadi be.
Haydi. Bombaya yetişemez ama ya.
Safety istersen. Yetişir. Nerede bomba?
Bomba long A'da düştü.
Her türlü yetişir.
Oha.
4,5 saniyesi var.
Ne geldi aldı la?
4,5 saniyesi var kurması için. Geldi.
Lan.
Sağlık olsun.
Ya burayı zaten bizde ya. Çok zorlamaya gerek yok. T-Base'i her türlü tokatlarız biz bunları.
Çok iyi.
Sen lower mu rushlayacağım?
Ben tünele gidiyorum.
Ben A'ya geçiyorum.
Ben de geliyorum tünele.
Gel hadi. Sen yukarı git, ben aşağı.
Oo, biri var. AWP bekliyor.
Tamam, B'ye girin artık. B gir. Mor buradan gelme. Mor buradan gelme. B gir. Oskop attı lan.
Bekle bekle. Mid biri var.
B statü var da.
Longa molotof attılar.
Arkana dikkat.
Mor var mor.
Short var mı?
Geliyor, haberin olsun.
Nereye girdiler?
Short tarafında şu an, haberin olsun.
Short geliyor.
Tamam.
Ben mid'e bakacağım şimdi.
Ya ay mallık yaptım. Benim salak.
Short'ta mı şu an?
Aynen aynen, short'a gir gir, bomba short'a.
Evet. Yapma be.
İkisi de short'ta galiba kanki.
Biri atladı gibi ya. Biri de
Türk olabilir.
Aman benim.
Ha siktir ya. Arkasında iki kişi mi vardı onun?
Halledeceğim. Ah siktir.
Sarı.
Nerede bu ama?
Solda galiba. Solda galiba. İstersen. Helal.
Bir.
Öldü öldü, bitti bitti, kimse yok.
Tamam bitti.
Sakin ol.
Sanki birisi daha oradaydı ya.
Ben çözdüm onu.
Evet.
Helal olsun.
Birini dedim de biri kalmıştı abi.
Ben çözmeden sen çözdün abi.
Abi alsana benim şimdi, ben sana P90 atayım. Atı.
Ay ay.
Ay yalan dünya vay.
Bilmiyorum ya. Hayat çok bilmiyorum. Renksiz.
Memleketten ne de bu arada?
Benimki Antep.
Sivas benim.
Ne?
Aminki Sivas, benimki Antep.
Ha, uzak. Zonguldak'tan da.
Memnun oldum.
Eyvallah.
Benimki de Kaiser. Top mid var 1-2 galiba.
B yapacaklar, haberin olsun, ses geldi. Geldi.
Top mid.
Short mu geliyor?
Kerpeten kaç kerpeten?
Aşağıdan da geldi.
Biri short geliyor.
B'yi zorluyorlar, haberin olsun.
Ben arkadan dolanıyorum. Biri long kapıda bekliyor AWP.
Bir içeride var iki kişiler.
Orta
İçeride iki kişiler.
Uuu, sal sal İsa ile.
Bomba düştü.
Çok iyisin. Bomba.
Biliyorum.
Tamam, süpersin.
Güneri benim kili de çaldın.
Bir long AWP var. Dikkat. Long AWP.
Aa güzel. Kaçtım işte, kaç. Aga bekle. Şöyle aman koyayım. Tamam. Oo, tamam.
Benim kili yedi ya.
Lan olsun.
İsa hile yeme.
Bilmiyorum, zıplayarak vurdu beni şeyden. Mid'den çıktı bir anda zıpladı.
Ya o ikidir kafama atıyor piç.
Evet, bir de AK ile yani ya. Ulan mor her seferinde buraya geliyorsun ha. Her seferinde nasıl yapıyorsan ölüyorsun valla. İyi ölmedim.
Ben mi?
Sen değil miydin az önce benimle beraber giden?
Yo.
Ha pardon o zaman. Ha bu arada short var.
Ben B'yi tut.
Short var.
Ben arkalarından dolaşacağım.
Geliyorum short'a destek.
Mid.
Mid var mid. Bayağı ses.
Bekle bekle bekle, kapının arkasından bakacağım ben.
Yardım yardım yardım.
Neredesin ki? Short mu?
Abi short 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 geldi hepsi.
Oha! La sikeceğim Anatolia'sını ha.
AWP.
Hileci piç ya.
İsa da aynı baksana. Sumak kapı. İyi valla. Nice. Bir çıkın. Çık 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 çık.
La pusmuş ya adam oraya. Güneri görmedin mi?
Ya.
Kutunun üstünde kanka.
Yok. Yok, görmedim yani. Ben de AWP'liye odaklandım. O tehlikeliydi. Şimdi
Ben bir mid bakacağım.
P90'da Z şeklinde yaklaşmak gerekiyor böyle. Çapraz çapraz gidiyorsun böyle.
Oha. O neydi lan?
AWP'ni <laughs> aldılar. Adamı yağmaladılar anasını satayım.
Allah'ım yarabbim.
Mid.
Helal.
Helal.
B boş. B.
Long geliyorlar.
Oha gelmiş. İkisi burada, haberiniz olsun. Üçü burada. Üçü midde.
Mid'de.
Short'tan dalacak.
Yok bir şeyimiz yok.
Kerpetene bak.
Ya abi.
Çıkacak orada bak.
Çıkmayacak, yukarı çıkacak. B'ye çıkacak. Sarı B'ye tut sarı. Sarı. AP'si var, hızlı kes. Ha.
Bombayı kurmaya girdi.
B'ye mi girdi?
Aa, B'ye girdiler, B'ye.
Lan kutunun üstünde.
Tamam arkadan dalayım da zor gibi.
Halledersin ya.
Bu arada safe'le ya silah.
Zor.
Biri direkt sağdaydı bak şimdi.
APS.
Kapıda.
Az siktir ya.
Zaten iki kişi daha varmış.
İki kişi daha vardı. Düşüremedik ya, zor. Ya bize niye para vermiyor bu piç ya? Günleri bana bir silah atsana ya.
Silah atayım mı bu? Dur baba, benim ne kadar var?
Reis ben de bir silah alabilir miyim?
Tabii. Ne vereyim?
Bana şey ver ya, AUK.
Fark etmez. P9.
Bir M4 vereyim. Tamam mı?
Tamam aldım M4.
Bir tane daha M4 vereyim. Uygun mudur?
Tamam eyvallah.
Yeter yeter tamam.
Gördüler bizi kerpeten.
Tamam.
Allah hayrına kabul etsin.
Allah razı olsun.
Safe.
Top mid gelenler var. Dikkat.
B safe bu arada. Short'a dikkat.
Short'a dikkat et.
Aga dalmayalım bence kerpeten.
Long set.
Short girdi, short girdi, short girdi, short girdi. 3 4 5 short girdi.
Biz de short'a üstten çıkarız ya. Arkalarından çıkalım.
Ses verme turuncu. Dur.
Geldiler.
Biri tünelde aşağıda.
Tünelde girdi.
Bir de double door.
Ben tünel.
Hepsi girdi ama.
Bomba. Gelin beyler.
Aşağı.
Helal.
Helal be.
Nice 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 nice.
Çok iyi. Maşallah.
Nazar değmesin.
Ha. İsterseniz ben bir long tutayım.
Ekip fena değil ya.
Tutmak isteyen var mı?
Ekip iyiyim.
Ha tamam. Low'dayım.
Ben tünelden gideyim.
Ben long'dayım.
Ve kerpeten gitti tünele.
İstersen gel ha, diyeceğim git. Duymadım kusura bakma.
Bu önemli.
Yanlış attım.
Yani var.
Bomba düştü.
Nerede? A mı? Şey B mi?
Tünelde. B, B, B tünel.
Tamam. Tünele bomba atıyorum.
Atma ben varım atma niye atıyorsun?
Oraya atmadım be. Sen rahat ol.
Bana dedi la bana.
Ha, yok birisi dedi ya tünele bomba.
He, ben buraya attım ateşi. Eğer ateşten bahsediyorsan.
Yok yok.
AK var. İsteyen alabilir.
AK değil de SG bulursanız bana alın ya.
Bir kişi.
<laughs> Aga, baba sen istiyorsan hiç orada çıkma.
Bu kutuyu yeni mi eklemişler? Bu kutu burada var mıydı ya? Tüneldeki küçük kutu var ya. Bombam düştü ya.
Hangi kutu ya? Bakmıyorum. Zenginliğe bak. Adamlar M4 yere attı ya.
<laughs> Son el artık. Ne var ne yok harcayın.
Farkındayım.
<laughs>
Grenade. Grenade out. Incendiary out. Throwing smoke. Flashbang.
Mid. Var mor var. Mor var biri var. Bekle sana gelsin dur. Sana gelsin dur. Kutuya geç.
Neredesiniz?
İçeride vardı. İçeride birisi sıktı ama ya sensin ya başkası.
Öldüm. Ben sıktım ben. İçeridekini ben sıktım. Öldü o.
Nerede öldünüz?
Aha, bomba düştü.
Ne yaptınız? Ne bitti?
Bomba da orada.
Bomba tünelde.
Diğeri de orada galiba.
Geliyorum.
Smoke at. Kapıya smoke at kapıya.
Yapma.
Yancı atayım oraya.
Adam gelsin ya. Şu kutudan da aşağı gelmiş.
At tünel.
Ah.
Ben vurdum. <laughs> Ben vurdum. Zeus atar mısın lan?
Sıçtı oraya.
Atamaz. İki yardıma geliyor.
Onu alman lazımsa teke tek alacaklar.
Ha
Tamam
Teke tek
siktir.
gelme gelme. Geliyor Laura içeri girdi.
Evet.
Nice shot.
Güzel. Dikkatini
Mükemmel
Şu kutuyu değil mi?
dağıtmışsın sen ya.
Şu karşıdaki kutuyu diyorsun değil mi?
Aynen onu değil. Ha hemen solda kaldı ya.
Evet. Değil mi?
O yoktu abi sanki.
Sanki oraya kutu eklenmiş.
Aynen.
Bana da öyle geldi ya. Değil mi reisler?
Abi long'dan hızlıca giriyoruz hepimiz.
Ne o?
Long'dan A.
Tünelde iki tane kutu var. Normalde bir tane vardı, iki tane yapmışlar.
Yo bir tane var. Yo iki tane vardı.
O zaman biz yanlış.
Hayır onu demedim ki ben.
Soldaki mi?
B'ye giden neyse. Long'dan bir hızlıca girek de. B'ye giderken şey.
Sen short'takinden bastın.
Hayır, short değil.
Hayır.
Tünelin içinde. Siz geçin abi.
Vurdum ona.
Temiz temiz. Niye gelmiyorsunuz?
Korkuyoruz. Gel kaç kaç. Bombayı kur hemen. Alttan geliyor Güney alttan.
Yo biliyorum alttan. Artık orası size
Ha tamam abi.
short'taymış.
Biri short.
Şu an bir tane short'ta.
Az siktir ya.
Sıkıntı çıkma kanka çıkma.
Zaman oyna, zaman oyna.
Helal la.
Helal be.
Tam kerpeten Ali la.
Kerpeten Ali.
Yani takımları da yerinden geçirelim mi diyor. B mi yapıyoruz?
B'ye koştum. B B B B R.
B'yi basalım hadi.
Al bana.
Tamamdır. Abi B'yi sisleyeceğim ben. Sis atarım.
Bir kapı atın bir pencere atın.
Tamam.
Pencere zaten ben flash atsanız iyi olur. Ben kör ettim.
Okey.
Ben sağa bomba atıyorum.
Koş.
Az siktir ya. La hileci piçe bak ya.
Nerede?
Bak elime koluma mid geldi. Pencere çıkıyor. Pencere. Evet. Bir AP çekebilen var mı şu an? Anında. Ben AK attım onu.
Nasıl?
Oyuna bir şeyler oldu ya.